Aa, daha bitirmedi mi kız?
Az kaldı.
İyi iyi güzel. Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Bu suyu fazla harcama. Kıs biraz kıs kıs. Ne diyeceğim? Bak bu işi bitirdikten sonra içerideki oturma odasını silip süpüreceksin. Sonra arkasından misafir odasını silip süpüreceksin.
Nasıl ya? Yarın yapsam olmaz mı?
Şimdi şimdi. Bugünün işi yarına kalmaz. Yarın sabah ezanıyla uyanacağız. Sonra kalkacağız hayvanlara bakacağız. Ondan sonra gideceğiz sütçü gelecek. Sonra arkasından pazara gideceğiz. Bir sürü işimiz var yani anlayacağın. Bana bak. Suratını gözlerini öyle belirtme. Öyle asabiyet de yapma. Anladın mı? Hep güleceksin. Sen istedin. Bile isteye geldin buraya değil mi? Eğer memnun değilsen aha da bak. Sokak kapısı orada.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Yüzümüzü asmıyoruz. Gülerek işimizi yapıyoruz. Severek yapıyoruz. He mi canım benim? Haydi kolay gelsin güzelim. Haydi bakalım. Haydi. Maşallah kız vallahi iyi. Çok sağlam çıktı ha. <laughs> İnatçı inatçı. İyi güzel. Demek ki insan isteyince yapıyormuş ha. Aferin. Aferin kıza vallahi. Güzel, sevdim kızı. Sevdim sevdim.